Evet arkadaşlar. Oltalarımızı aldık. Emir kardeşimle birlikte. Tokmaklı Yeşilova Cin kayaları mıymış neymiş? Oraya doğru gidiyoruz. Saat dört. dört kırk beşi gösteriyor saat. Sabah. Allah artık gece mi diyeyim? Siz neye karar verirseniz yola çıkıyoruz bakalım. Kasnavına gidiyoruz Atçek'le. Yakala bırak yapacağız. Bakalım rastgele. Evet, saatimiz beş yirmi gösteriyor. Hava yavaş yavaş aydınlanıyor. Biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Ufak bir lastik şişirtme operasyonu geçirdik ama Atçek kasnağı için yolculuğa devam. Uzun uğraşlar sonunda bir buçuk saatin sonunda cin kayasını bulduk. Evet arkadaşlar. Köseci Balıkçılık Kadirli. Sadullah abinin sahteleri yine iş yapıyor. Aldık balığımızı.
Çok büyük be.
Ucunu yere eğ biraz.
Çok büyük be. İki kilo rahat var.
Getir. Getir getir getir.
Çok büyük be.
Of.
Oy oy oy.
Getir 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 getir.
Oy oy oy.
Bak şuna bak.
Oy oy oy. Abi alman lazım abi. Abi o balığı almamız lazım.
Az getir az getir az getir. Kepçe.
Aldık. He.
Oho!
Tosun tosun. Aha.
O fileyi yırttı lan. Fileyi yırttı. Sadullah amca bana file borçlusun. Şu balığa bak. Çıkar şunu çıkar.
Bak. Güzel be. Şuna bak abi. Tosun.
Eline batırtma. Yeşil Vili iş başında. Eline batırtma. Çıkardı tamam. Sen eline batırtma. Of be. Şuna bak be. Baba baba. Tektim o yüzden çekerken video alamadım. Çok güzel bir balık daha aldık. Bu kez bunu ben aldım. Gayet güzel. Gayet iri bir balık. Şu kenarda çıkarayım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bakın. Sadullah Bey. Sizin viller iş başında. Bir iki karışımız var rahat. Çok güzel bir kasna daha aldık.
Evet. Kendi arılarına vurmaya başladı Sadullah abi. İlk arıyla balığımızı aldık. Evet. Sonunda tam umutlar tükenmişken Emir Bey aldı. Vili köküyle yutan bir yeşil vili. Yine yeşil vili. Yine yeşil vili. Gerisi hikaye.
Benim oltam.
Köküyle yutmuş. Şuna bakar mısınız?